Geldiniz.
Merhabalar. Abi bu ne heyecan ya böyle?
Merhaba. Merhaba. Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş.
Evet, bugün Optimum'dayız. Optimum Decathlon. Buradaki balıkçılıkla ilgili malzemelerin fiyatlarını çekeceğim. Şöyle şapkalardan başlayalım. Şapkaların fiyatları bu şekilde. Bir tane bir şapka alacağım şöyle bir şey ama kafamdaki şekil bu değil. Şu ışıklar, şu ışıklar kamplarda da güzel oluyor. Fiyatları üç yüz altmış diyor. Ne kadar kullanışlı emin değilim ama şuna benzer bir şeyi ben Trendyol'da almıştım. yüz elli lira mıydı? yüz yirmi beş lira falan almıştım. <clears throat> Şimdi burada misinalarımız var. Bunlar lider mi oluyor? Bunları hep karıştırıyorum ben ama büyük ihtimalle öyle. iki yüz elli metre demiş. sıfır kırk seksen lira. Burada da albastar, Monofilament. Bunlar da doksan lira. Bazılarını bilmiyorum ama fiyatlarını size göstereyim. Şöyle büyük olanları var. Misinalar aşağı yukarı fiyatlar bu şekilde. Caperlan iki yüz lira. Bunların fiyatlar biraz daha yüksek diğerlerine göre. Bu İzmir'deki mağaza arkadaşlar. Şöyle bir makaramız var. Makinemiz var. iki bin dokuz yüz elli diyor. Özelliklerini yazmamış. Güzel bir şeye benziyor. Şunun da fiyatı yedi yüz doksan beş. Bu herhalde düşük seviye başlangıç için hafif bir makine. iki bin üç yüz elli. Zaten fiyatlar yazıyor, söylememe gerek yok. Ben de kendime yeni bir set yapacağım. Şu an fiyat araştırması da yapıyorum ayrıca. Burada işime gelecek malzemelerden toplayacağım. Belki alırım. Belki Temu'dan alırım. Bazı malzemeleri, bunun fiyatı yok. Ama güzel bir şeye benziyor. Spin olta makinesi demiş.
üç bin beş yüz lira hemen hemen. Şöyle markasını göremedim. Ama güzel bir şeye benziyor. Spin İzmir'de ben kendime spin seti kurmayı düşünüyorum. Surf mu alayım yoksa spin mi alayım karar veremedim. Az çok bilgisi olan İzmir kıyılarında avlanabilmek için bana hangisi daha mantıklı olur? Spin setimi almak. Benim bir başlangıç setim var zaten. Spin gibi bir şey. Ama başlangıç seti çok amatör bir şey. Biraz daha profesyonel bir şey almak istiyorum. Yani beni idare edecek profesyonellikte. O da spin mi olur, surf mu olur karar veremedim. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Bayağı güzel bir şeye benziyor. Caperlan mı bu, bu da? Evet. Caperlan demiş. Binlik mi bu? Kaçtı? Altı binlik. Fiyat böyle. Çok işlevli ve sağlam demiş. Surf casting balıkçılık için iki bin doksan demiş. Arkası da bu şekilde. Yani fiyatlar aşağı yukarı bu şekilde. Şurada da makineler var. Başlangıç seviyesi için. Kaçlık bunlar? Hiçbir şey yazmıyor bunda. Ha, burada yazıyor. otuz üç bin falan diyor ama yani başlamışken, yani benim tavsiyem başla, başlarken hazır bir set alın. Ben şahsen öyle yaptım. Yani onunla biraz idman, idman yaptıktan sonra, işi öğrendikten sonra kendime, bana uyacak, avlanmayı düşündüğüm meraya uyacak bir set yapacağım. Ve kullandığım seti de kardeşime vereceğim tabii ki. <laughs> Onu da kullansın. Şöyle bir tekne balıkçılığı için cihazlar var. Bunların da fiyatları bu şekilde. Balık bulucu mu oluyor bunlar? Tam emin değilim ama güzel bir şeylere benziyor. Şu ürün başlangıç fiyatı. Şöyle bir şeye henüz gerek yok diye düşünüyorum. <laughs> En azından şimdilik. Şöyle bir botumuz var. Aslında bununla karşıya kadar ne güzel açılır ya. Bunun fiyatı neymiş acaba? on bin lira diyor. Güzel.
Şöyle tişörtler beş yüz doksan beş lira. Yani balıkçılığa başlamak için hani biraz da üstümüzde güzel olsun, moda girelim derseniz güzel ama güneş ışınlarından koruyacak bir şeyler olursa, U V ışınına karşı duyarlı mı oluyor? Öyle bir şey olsa daha güzel olur. O yüzden onları tercih etmem ben olsam. Şu öyle bir şeye benziyor ama emin değilim. Fiyatı evet, evet U V korumalı. Bu da bin iki yüz elli diyor. Yani bakın fiyatlar buradaki uyuyorsa buradan, olmuyorsa yurt dışından Temu'dan alırsınız. Ben Temu'dan bunlardan sipariş etmeyi düşünüyorum. Çok güzel şekilde olanları var. Bu da balıkçılık eldivenleri. Aslında şöyle bir şey alasım var ya. Şu yelek de örgüt mensupları. Şey, balıkçılık.
Örgüt, örgüt mensupları, örgüt, örgüt mensupları, örgü, örgü, örgüt mensupları.
Bu yeleği bir türlü beğenemedim ya. Bir türlü sevemedim şu yelekleri. Şu tek parmaklı, tek parmak için kamış sallarken kullanılıyor galiba bu. Surfcastingçiler bunu beğendi. Onun da fiyatı yüz on lira. Şimdi buradaki bazı şeylerin adını bilmeyebilirim. O yüzden hiç isme girmeden göstereyim fiyatlarla birlikte. Şöyle boncuklar falanlar. Şamandıra mı oluyor bu? O derece uzağım ama öğreneceğiz bazı şeyleri. Şöyle boncuklar, bunlar L R F'de falan kullanılıyor büyük ihtimalle. yüz yirmi lira her telden. İşte on gram, dokuz, sekiz öyle değişiyor. Bu mantıklı. Onu az çok biliyorum. Şu bunlar benim olta için uygun değil. Benim olta çok ağır şeyi kaldırmıyor diye biliyorum. Ama ileride bir surf takımı yaparsak orada kullanırız. Oraya alırız. Şöyle kancalarımız var. Üstad.
Şöyle bir kovamız var. Yani çok amaçlı, güzel. Şuradan balığı salıyorsun içeriye. Şöyle gösterelim. Henüz balık yakalayamadık. Bunun da fiyatı altı yüz doksan beş liraymış. Şundan bende vardı. Köpüklü çapari. yüz on liraymış bak bu. Benim setin içinden gelmişti. Değişik renkleri var. Boyutları var. Oltaya uygun şekilde. Aha. Bunun fiyatını yazmamış ama bu iş görür aslında. Benim oltaya da olur bu. Neyse. Biraz kurcalayayım ondan sonra. Bak, buradaki de altmış beş lira. Bu daha uygun benim oltaya. Şunlardan alabilirim. Önce biraz bir gezeyim. Ardından ne alacaksam karar veririm. Şöyle bir zilimiz var. Arka tarafta oltaların, kamışların olduğu yer var. Oraya da geçeceğim birazdan. Şu ana kadar fiyatlar nasıl arkadaşlar yazarsanız sevinirim. Fiyatlar iyi midir? Şu otuz beş lira diyor. Bu onun değil herhalde ya. Bu başka bir şey. Bunun otuz beş lira olduğu bir Türkiye evreni yok. Sanmıyorum yani. Şunun altında da ama yazmıyor. Büyük ihtimalle. Yardımcı aparatlar. Benim fırdöndü var. Klips lazım bana. Bildiğim tek şey fırdöndü. Bir de kanca işte. O da fix. Burada jigler var. Yani jig olduğunu bilmiyorum. iki yüz kırk lira demiş. Ortalama iki yüz üç yüz arası değişiyor. Metalden bir şeyler var. Neymiş? kırk lira. Hmm, bak bu da iş görür aslında. elli lira. Ama maşallah. Bunların fiyatları güzel. Ben bunları daha farklı fiyatlarda görmüştüm. Başka bir yerde. Bu ne lan? Bu ne lan böyle? Kaşık mı diyorlardı buna? Sen yerine geç. Aa.
Orada şöyle bir set var. dört yüz doksan beş. Burası jiglerin olduğu yer. Evet, kaşıkmış. İçine kop, lüfer, karışık, pırıltılı, pırıltılı kaşık diyor. Bu iş görüyorsa almak lazım. Geri kalanlar da aynı şekilde. Şimdi oltaların olduğu yere geçelim.